Doyulur mu, doyulur mu? Tatlı dile güler yüze. Doyulur mu, doyulur mu? Ankara'nın tren yolu ya eğri ya doğru.
Biz de Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak festivalde yerimizi aldık. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'ın selam ve sevgilerini bütün Antalyalılara ve bütün katılımcılara getirmiş bulunuyoruz. Ankara'nın bazı bilinmeyen değerlerini tanıtma amacımız var. Ankara keçisi, Ankara tavşanı, Ankara güvercini, Ankara kedisini, bir de Ankara arısı. Bunlar literatürde Angora ya da Ankara adıyla kayıtlı olan hayvanlarımız. Onları getirdik. Ankara'da bir zeybek yöresi, bir seymen yöresi. Seymen ekibimiz var. Ankara yöresi seymen oyunlarından örnekler sunacağız üç gün boyunca. Bugün başladık. Ankara ekibimiz var. Ankara türkülerinden, otantik Ankara ezgilerinden e, örnekler sunan bir ekibimiz de, de burada. Bütün Antalyalılara ve katılımcılara hoş bir üç gün yaşatacağımıza inanıyorum.